Hoş geldiniz. Apple Intelligence'i nasıl etkinleştireceğinizi göstereceğim ve günlük işlerinizde nasıl kullanabileceğinize dair 3 hızlı örnek vereceğim. Apple Intelligence'i etkinleştirmek için eğer MacBook'unuzda varsayılan olarak etkin değilse Apple menüsünü açıp sistem ayarlarına gitmeniz gerekiyor. Sonra ayarlarda kenar çubuğunda Apple Intelligence ve Siri'yi bulun ve bu iki anahtarı sağa kaydırarak hem Apple Intelligence'ı hem de Siri'yi etkinleştirin. Ayrıca Apple Intelligence servislerinin bilgisayarınıza yüklenmesini bekleyin. Bunu yaptıktan sonra cihazınızın internete bağlı olduğundan emin olun. Şimdi size Apple Intelligence özelliklerini nasıl kullanabileceğinizi göstereyim. Öncelikle metin kullanan birçok farklı uygulamada metni düzenleyebilir ve optimize edebilirsiniz. Ama örneğin notlar uygulamasını kullanalım. Burada bir müzik albümü hakkında tam bir makalemiz var. Gördüğünüz gibi biçimlendirilmemiş ve ayrıca çok uzun ve okunması çok zor. Bu yüzden özetlemek istiyorum. Bunu yapmak için sadece şuna tıklamam gerekiyor. Yazma araçlarını göster simgesi. Ve şimdi tam da bu noktada elimizdeki bu metni oldukça düzgün, profesyonel ve estetik bir şekilde yeniden biçimlendirmek ve düzenlemek için gerekli adımları atıyoruz. Daha kısa ve okunması daha kolay hale getirmek. Ve şimdi sadece Enter tuşuna basabilirsiniz ya da ekranda gördüğünüz bu özelliklerden birini genel olarak kullanabilirsiniz. Ama gelin burada kullandığımız komuta göre metni yeniden yazalım. Ve gördüğünüz gibi aslında biçimlendirmede, yani yaptı ama herhangi bir kalınlık veya başka bir şey olmadan ve aslında metni kısalttı, metnin bağlamını koruyarak ama metni çok daha okunabilir ve çok daha kısa hale getirdi. Yani bu artık günlük hayatınızda kullanabileceğiniz bir özellik. Fotoğraflarla neler yapabileceğinizi de kontrol edelim. Galerinize girin, bir fotoğraf açın ve ardından düzenleyi seçin. Ve şimdi otomatik iyileştirmeler için tam buraya tıklayarak bu fotoğrafın kalitesini otomatik olarak iyileştirelim.
Şimdi fotoğraf otomatik olarak iyileştirildikten sonra görebiliyorum. Tamam'a dokunalım. Fotoğraf kalitesinin iyileştiğini görüyoruz. Ancak belki bu en iyi örnek değil. Örneğin bu fotoğrafı kullanalım. Hemen şuradaki sağa basalım. Fotoğraf çekimini de yapay zekaya bırakalım. Tamam, eskiden yapabiliyordum. Yapılan bu geliştirmelerin daha önceki tüm aşamalarını görmek için. Ama şimdi hadi hep birlikte. Pekala o halde. İzin verin de bir dakika daha da yaklaştırın. Tamam, bu herhangi bir düzenleme yapılmamış bir fotoğraf. Ve şu anda geliştirilmiş fotoğrafı görebiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi hiçbir yapaylık eklemedi. Ve fotoğraf bu şekilde çok çok daha iyi görünüyor. Çok daha parlak. Parlaklık önemli ölçüde arttı. Genel olarak konuşursak bu harika. Tamamen harika. Özellikle de hiçbir şey yapmak zorunda kalmadığımı düşünürsek. Bunu yapmak için yani manuel olarak yapmak zorunda kalmadım. Şimdi son örnek olarak Siri'yi kullanmak istiyorum. O yüzden uygulamalar menüsüne gidelim ve burada Siri'yi bulalım. Ve ona daha gelişmiş görevler verelim. Genellikle Siri'ye verdiğimden daha gelişmiş. Mesela saat kaç diye sormak gibi ya da Spotify'da müzik çalmak gibi. O zaman hadi ona soralım. Oldukça kısa sürecek olan bir toplantı talep eden e-posta yazmanı rica ediyorum. Bir toplantı için bakalım ne yapacak. Bunu yazmak için ChatGPT'yi etkinleştirmeniz gerekiyor. Durdur, başlata tıklayın, ileriye tıklayalım, ChatGPT'yi etkinleştire tıklayalım ve şu anda ChatGPT ile birlikte çalışıyor. Gördüğünüz gibi Siri bize e-postanın tamamını yazdı. Artık bu bağlantıyı kolayca kopyalayıp dilediğimiz herhangi bir kişiye hızlıca gönderebiliriz ve böylece işlemimizi tamamlamış oluruz.
Bu sadece 3 tane kısa bir örnek olarak bu özellik sayesinde yerel yapay zeka destekli iş akışları da oluşturabiliriz. Ama bunu anlatsak video çok daha uzun olurdu. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer öyleyse lütfen kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.